Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konumuz Hyundai Bayon aracımıza paspas aldık. Onun açılışını yapacağız. Daha sonra da aracımıza koyup nasıl durduğunu sizlerle paylaşacağız. Paspası açalım. Nerelerde bant var? Lan değişik bir Ben bantlarını açayım. Ondan sonra yayını tekrar başlatırım. Kutudan böyle çıktı. Poşet içinde. Şu anda herhangi bir kokusu yok. Şu parçalar ne? He, şu parçalar herhalde paspasları sabitlemek için aparat. Bu ha, arka taraf. Yan yolcu. Evet, güzel. Hoşuma gitti. Şöyle hoşuma gitti. Gerçekten buralar geçmeli. Hani bir olarak duruyor. Böyle yapboz gibi oturtup ondan sonra da kullanabiliyorsunuz. Şu parçalar gördüğünüz gibi birbirinin üstüne geçiriliyor. Bakalım ön tarafla. Her şey derinliği çok yok gibi geliyor ama yine iyi. iki üç santim var derinliği. Bu ön yolcu. Tek elle de zor oluyor. Bu da ön şoför mahali. Şeyde görüşürüz. Araca yerleştirdiğimizde nasıl durduğunu gösterip görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bir yaklaşalım. Burada bütün paspasları alıyoruz. Aracın içinde çıkan bütün paspasları da alıyoruz. Ondan sonra şöyle göstereyim hemen. Yerleştirmesi kolay. Tek sıkıntı şuradaki yakıt kapağı oluyor. O da hani şöyle sıkıştırıp aşağı doğru yapınca bir engel kalmıyor yakıt kapağına. Ondan sonra şuradaki bir yaklaş canım. Şunu çeviriyoruz. Çentik birbirini tutuyor. Ondan sonra da bu paspas sabitlenip kalıyor. Birebir uyumlu. Bütün hepsini takalım. Ondan sonra da tekrar videoyu gösterelim nasıl oturduğunu, oturmadığını. Evet arkadaşlar, bütün paspasları taktık. Ön taraflar bu markanın kalıp gibi oturdu. Sıkıntı yok. Kayma olmuyor. Kayma falan yapmıyor.
Ama arka tarafta bir potluk oluştu. Benden mi sıkıntı diye düşündüm ama yok değil. Hani gördüğünüz gibi şurası biraz havada kaldı. Altta halıyı koydum destekli olsun diye. Bakalım bir böyle kullanacağız. Olmazsa yani altta halı yokken boşluk daha fazlaydı. Ha yine güzel, orta tarafı bayağı güzel oturdu. Dediğim gibi bir de şoför tarafını çekeyim. Gördüğünüz gibi şoför tarafı da bayağı güzel bir şekilde yerleşti. Ha benim hoşuma gitmeyen bir şey şu. Şurayı bir keserim. Bu pedal tarafının olmaması, kapanması hoşuma gitmedi. Tabii pisliği içine altına alabilir öyle olunca ama yine de olsun. Şunu dediğim gibi buraya katlıyorsunuz ki yakıt kapağını engellemesin bu. Videomuz bu kadardı. Hyundai Bayon, Hyundai Bayon aracımızın paspasları bu şekilde yerleştirilmiştir. Hepinize hayırlı günler. Beğenip yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Şimdi Sahler marka Bayon'a uyumlu paspasımızı döşedik. Bunu birkaç gün sonra çektim bu videoyu. Şunun da tanıtımını yapayım istedim. Şöyle göstereyim. İçinden böyle bir paket çıkıyordu. Ben ihtiyaç duymadım. Hani ihtiyaç duyabilen, duyan arkadaşlar olursa, yani ihtiyaç duymamamın sebebi paspas zeminden kaymıyor. Şey var, adını siz getirin. Ee, dişlerinden dolayı kaymıyor. Dişli bu paspas. Şöyle aparatı var. Şöyle bir aparatı. İster e, Bayon'un kendi halı paspasına, ister de zemin, isterseniz zemine şu şekilde çevire çevire takabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Hani takabiliyorsunuz çevire çevire. Ben delmek istemiyorum şu anda. Ondan sonra şu kısmı şuradaki kısma şöyle netleyelim. Netlemiyor şu anda. Heh, netledi. Bunu şu parçayı alttan halı flex'e ve, ve kaplamasına veyahut da halısına, Bayon'un kendi paspasına takıyorsunuz. Tam hizasına denk gelecek şekilde buranın ve şuranın. Ondan sonra bu oturtunca çıt diye kilitleniyor. Hani kayıyorsa eğer paspasınız. Benim paspasım kaymadığı için yani zorluyorum zorluyorum kaymıyor. Çünkü altı gerçekten dişli. Şu dişleri görüyorsunuz. Ve e, paspasın malzemesinden kaynaklı herhalde oturuyor olduğu yere. Bayağı birebir uyumlu girintisine çıkıntısına kadar.
Bunu da anlatmış olalım.